Sen ki bir damla taşıyorsun avuçlarında, yere düşürmeden boydan boya talan ediyorsun umutlarımı. Dolaşıyorsun köşe bucak çizdiğim yollarda. Biliyorum, ne zaman istersen bırakacaksın elindekini öldüğüm yere. Evliyalar yağmur sanacak, elde tutacaklar beni. Sırıtacaksın, acıyacaksın öldüğüm toprakların sefilliğine. Bir damla taşıyorsun avuçlarında. Düğün arabaları geçiyor, fideler dikiyorsun. Çiçekler çiziyorsun taşındığım sokaklarda. Eski bir şal çırpınıyor topuklarında. Başın dik, alnın açık, bir kadın gibi yükseliyorsun kızardığım yerlerde. Ben bir damla gözyaşı arıyorum şuracıkta. Şu çöktüğüm ağaç minesinin altında. Darıldığım bütün fideleri selamlayan şalımla silebileceğim, dengeni bozmadan, zaafımı açık etmeden, tutup elini bu da benim gayem deyip avucuna değdirebileceğim bir damla yaş. Biliyorum, ne zaman istersen o zaman bir damla bırakacaksın öldüğüm yere. Köylüler bereket diyecekler. Yabana atacaklar beni. Yorulacaksın, şaşıracaksın, susayacaksın doğduğum köylere.